Yemekler nokta T V olarak sizler için puf puf kabaran, yumuşacık ve pamuk gibi bir poğaça tarifi hazırlayacağım. Poğaça hamuru için kaseye iki su bardağı ılık sütü, bir su bardağı suyu, bir buçuk yemek kaşığı şekeri, bir paket instant mayayı koyuyorum. Malzemeleri kaşıkla şöyle bir karıştırdıktan sonra mayanın aktif hale gelmesi için on beş dakika kadar bekletiyorum. Maya aktif hale gelince içine bir su bardağından biraz az sıvı yağını, iki adet yumurtanın beyazını koyuyorum. Sarılarını poğaçanın üzerine sürmek için ayırıyorum. Sıvı malzemeleri kaşık yardımıyla iyice karıştırıyorum. Sıvı karışımın içine un ilave ediyorum ve kaşık yardımıyla karıştırarak yoğurmaya başlıyorum. Yaklaşık dokuz buçuk su bardağı kadar un kullandım. Şimdi hamura bir yemek kaşığı tuzu ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Ara ara un ekleyerek kaşık yardımıyla yoğurmaya devam ediyorum. Hamur kasenin içerisinde toparlanmaya başlayınca tezgaha un serpiyorum. Unladığım tezgaha hamuru alıyorum. Hamura iki yemek kaşığı yumuşamış tereyağını ilave ediyorum. Hamurun içerisinde tereyağı iyice eriyip kaybolana kadar ara ara unlayarak yoğurmaya devam ediyorum. Artık poğaça hamurum hazır, yumuşak kıvamlı ve çok güzel bir hamur oldu. Kaseye aldığım poğaça hamurunun kapağını kapatıyorum ve üzerine örttükten sonra mayalanmaya bırakıyorum. Güzelce kabarıp mayası gelen poğaça hamurundan mandalina büyüklüğünde parça koparıyorum. Avucumun içerisinde yuvarladıktan sonra elimle bastırarak açıyorum. İçine bir tatlı kaşığı peynir koyuyorum. Kenarlarından katlayarak toparladıktan sonra avucumun içerisinde yuvarlıyorum. Poğaça hamurunun tamamı bitene kadar aynı şekilde poğaça hamurunu açıyorum. İçine peynir koyarak kenarlarından katlayıp yuvarlıyorum.
Hazırladığım poğaçaları fırın tepsisine diziyorum. Tepsi mayasının gelmesi için yirmi dakika kadar bekletiyorum. Tepsi mayası gelen poğaçaların üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Poğaçaların üzerine susam serptikten sonra yüz seksen derecelik ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar pişmeye bırakıyorum. Fırından çıkardığım poğaçalarım çok güzel kabardılar ve yumuşacık oldular. Ben bu ölçülerle yirmi dört adet poğaça elde ettim. Hem görüntüsü hem de lezzeti bir o kadar güzel olan bu poğaçaları denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanların şimdiden ellerine sağlık, afiyet olsun. Beni YouTube'daki kanalıma abone olarak veya Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Videomun altına beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.